Değerli dinleyenlerim, bildiğiniz gibi okullar açılıyor. Biricik yavrularımız okula başlıyor. Heyecanlıyız değil mi? Evet. Okulda çocuklarımızın başarılı olmasını istiyoruz. Hatta hayatta başarılı olmalarını istiyoruz değil mi? Mutlaka. O zaman okula gidecek olan yavrularımıza karşı aile olarak ne gibi görev ve sorumluluklarımız vardır? Öncelikle yavrumuza, okula gidecek olan çocuğumuza okulu, okumayı ve öğretmeni sevdirmemiz lazım. Öğretmen de tabii ki özel gayretiyle çocuğumuza okulu ve okumayı ve kendisini sevdirecek. Çocuğumuz okulu okumayı sevecek ki başarılı olsun. Öğretmenini sevecek ki başarılı olsun. Okulunu sevecek ki okul ve okul eşyasını korumasını bilsin. Bunu bir kutsiyet anlayışı içinde yapsın. Bizim evladımız top oynarken hasbelkader ayağından kaçırdığı top okul duvarına çarparsa cebinden çıkardığı mendille o anda gidip o topun bıraktığı izi silmesini bilecek. O şuurda yetişmesi lazım yavrularımızın, kardeşlerim. Ve bizim çocuklarımızın öğretmenlerine karşı saygılı olmaları lazım. Bunu tavsiye edelim. Öğretmene saygının ilme saygı olduğunu bilecek ve kesinlikle yavrumuz öğretmenine karşı saygısız olmayacak, saygısızlık yapmayacak. Çünkü öğretmenler çocuklarımızın manevi mimarlarıdır kardeşlerim. Hazreti Ali ne buyurmuş? Men allemeni harfen kuntu lehu abden. Bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor. Görüyor musunuz? Okumanın, öğrenmenin, öğretmenin ne kadar önemli olduğunu kardeşlerim. Ve öğretmen de şunu bilmesi lazım. Yavrumuzun kendisine bir ilahi emanet olduğunu bilecek. Bu anlayışla çocuğumuza ana baba şefkatiyle yaklaşacak ve ona sadece derste değil, ders dışında, teneffüste, okul haricinde de öğrencisiyle ilgilenecek öğretmen, başarılı olması için gerekeni yapacak ve kesinlikle siyasi görüşünü öğrencilere yansıtmayacak değerli kardeşlerim. Öğrenciler arasında ayrım da yapmayacak. Hiçbir zaman öğrencisini aşağılamayacak, sınıfta mahcup etmeyecek arkadaşlarının yanında katiyen şiddet uygulamayacak ki öğrenci de öğretmenini sevsin ve başarılı olsun. Ve tabii ki her öğretmen öğrencisinin başarısıyla övünür değil mi? Teşekkür ediyorum.